Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı turta tadında milföy hamurundan elmalı bir güzel bir tarif yapacağım. Öncelikle burada cevizim var. Bir yemek kaşığı kadar da şekerim var. Bir tatlı kaşığı tarçın, 2 tane elma. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz bu tariften. Şimdi öncelikle şekerle tarçın ve cevizi karıştırıyorum. Elmalarımı da soymayacağım, yıkayacağım ve o şekilde kullanacağım. Elmalarımı yıkadım. Şöyle görünür bir şekilde yapmak istiyorum. Şöyle yuvarlak halinde getireceğim. Ortalarını da çıkartacağım. İsterseniz oyacakla çıkartın, isterseniz kapak yardımıyla da çıkartabilirsiniz. Ben şişeyle çıkartacağım şu şekilde. Bu hale getireceğiz hepsini arkadaşlar. Milföy hamurlarımızı şöyle yerleştirelim. Bir tanesini örnek olarak ben şimdi yapacağım. Elmamızı bu karışıma batırıyoruz. Şöyle görebilirsiniz istiyorum. Ve şöyle bol malzeme olmasını istiyorsanız kaşık yardımıyla kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir şekil vereceğim.
Bunu fırın tepsisine yerleştireceğim. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Fırın tepsisine diziyoruz. Dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladık. Normalde bunun üzerine yumurta sarısı sürülüyor ama maalesef ben sürmeyeceğim. Bu şekilde fırına göndereceğim. 180 derecede pişene kadar bekleteceğim. 30-35 dakikada pişer sanırım. Evet arkadaşlar, çıkarttık fırından. Bu şekilde piştiler. Ben bunların üzerine şöyle pudra şekeri serpeceğim. Bu şekilde servis yapacağım. Kolay, pratik elmalı turta oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.